Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyifler yerindedir. Sizlerin adına niyet ettim ve kapattım. İnşallah güzellikleri beraberinde getirir. Hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii ki alma verme dengesini koruyarak lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Bu faldan e, faydalanabilmek için abone olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Hepinize şimdiden güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. Hiç vakit kaybetmeden bakalım şu anda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak. Yorumlarda da buluşalım diyorum sevgili arkadaşlarım ve niyetinize hemen fincanımızı açıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yani burada bir e, çok büyük bir ferahlama. Küçük bir şeyden bahsetmiyorum. Sanki e, bugüne kadar yaşadığınız sıkıntıların e, tümünden kurtulmaya benziyor arkadaşlarım. E, sanki böyle gözünüzün önünden geçip giden sıkıntıların arkasından sanki bakıyormuş gibisiniz. E, ve sizi e, çok büyük ferahlamalar beklerken şu bir ayda, önümüzdeki bir ay e, sizin için bazı e, tatlı telaşlar olabilir. E, böyle birazcık yorucu, e, sizi yoran e, hamleler, adımlar atabilirsiniz. E, şimdi burada bir erkek çıkmış, e, uzun boylu, çok toplu kilolu bir erkek değil. E, ve sizin sanki etrafınızda dönerken, size aşırı şekilde ilgi gösterirken birdenbire bütün alakası ve ilgisi bitmiş gibi duruyor. Yani e, bu denli size düşkün olan bir insanın e, şimdi çok farklı davranması e, sizi birazcık üzmüş ve düşündürmeye devam ediyor tabii ki. E, ne olursa olsun e, bu kişiyle e, açık bir konuşma içine gireceksiniz. Ayna masa başında. E, karşılıklı e, içinizden ne geçiyorsa e, bunları dile getireceksiniz. E, ve o da size nedenini, sebebini e, güzel bir şekilde uzunca bir saat açıklayacak. E, o sizinle bu konuşmayı yaptıktan sonra e, bu kişiyi daha iyi anlayacaksınız. Ama şu anda tabii ki yerine oturmayan taşlar var. O kişiyle konuştuktan sonra da e, bu taşlar yerine oturacakmış gibi duruyor arkadaşlarım. Burada kırk beş yaş üstü bir bayanın e, ani rahatsızlanması, yani aslında ani dememek lazım. iki üç aydan beri belki de çok fazla kişinin bilmediği bir rahatsızlığı var. E, ben kadınsal bir rahatsızlık olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım.
E, yani tamamen bir kadınlara özgü bir rahatsızlık olduğunu düşünüyorum. E, bu kişinin işte e, birdenbire küçük bir operasyon geçirebilir. E, bu rahatsızlığını aynı anda herkes duyabilir. Ama bu kişi e, bu rahatsızlıkla iki üç aydan beri uğraşıyor zaten. Hani böyle çok fazla dillendirmemiş, çok fazla herkese söylememiş. Ama e, ufak bir operasyonla e, bunu çözümlenecek gibi duruyor arkadaşlarım. Şimdi burada bir at başı, yani e, muradınızla alakalı, dileğinizle alakalı e, sanki böyle e, satranç taşı gibi çıkmış arkadaşlar. E, sanki sizin e, bir hamle yapmanız bekleniyormuş gibi. Sanki böyle her şeyde size bağlı, bağlıymış gibi duruyor. Yani e, sizin istediğiniz şey, şeylerin gerçekleşmesi, istemediğiniz hiçbir şeyin, hiçbir şeyi yaşamayacağınız anlamını taşıyor. Çünkü bugüne kadar yani e, yaşadıklarınız, e, yaşamaya çalıştıklarınız hepsi böyle gözünüzün önüne geldiği zaman istemediğiniz hiçbir şeyi şu saatten sonra yaşamayacaksınız arkadaşlarım. Şimdi burada e, bir koyun çıkmış ama bu koyunun tek boynuzu yok arkadaşlar. Bir boynuzu var, bir ikincisi yok. E, bunun için vade süre demeyeceğim ama e, sizin bu ikili ilişkilerinizle alakalı, sevdiğiniz kişiyle alakalı, yani sizin sevdiğiniz kişinin niyetine bir başka kişi daha girmiş. Siz o kişiyle alakalı dileklerde, isteklerde bulunurken başka bir kişi de aynı istek ve dileklerde bulunmaya başlamış. Ee, belki de sizin sevdiğiniz kişinin ya da aklınızdaki kişinin bundan haberi yok. Ama istemeden de olsa sanki bir kişi ona karşı sevgi beslemeye başlamış. Yani yakın çevresinden. Ee, ve bu kişinin e, aklı karışacak birazcık. Bir ikilemde kalacak. İki ilişkilerinizle alakalı. Ee, bu tuhaf bir durum tabii ki. Anlayabildiğiniz üzere e, tuhaf bir durum. E, İnşallah e, gerçek sevgiyi duyduğu kişiyle birlikte olur. E, ya da sizi gerçekten e, seviyorsanız eğer yarı yolda bırakmaz. E, böyle söylemekte fayda var tabii ki. Burada hamile bir insan ama bu e, çok güzel bir hamilelik. Bakın bu kişinin ya bir çocuğu var ya iki çocuğu var. Yani ya ikinciye ya üçüncüye hamile olacak olan bir kadın var. Sürpriz hamilelik. Hiç beklenmedik, asla da şu anda istemiyor gözüküyor. Ee, ya ikinciye ya üçüncüye hamile bu kişi. Ee, vallahi uzun bir süre saklayabilir. Uzun bir süre gizleyebilir. İnsanların tepkisinden korktuğu için saklayabilir. Bu yola gidebilir. Ee, ama tabii ki kendi böyle endişeleri de var maddi manevi olarak. E, o yüzden de e, bunu yapabilir. Çünkü tam böyle rahat ettiği süreçte e, sürpriz gebeliğin oluşu bu kişinin de böyle acayip duygu geçişleri yaşamasına sebep olacaktır. E, ama zamanı gelince söyleyecektir. Tabii ki doğurmaya karar verirse, ama uzun bir süre saklayacağı gözüküyor. E, eğer saklamak istiyorsa demek ki e, bu doğumu isteyecek. E, hayırlısı olsun diyelim sevgili arkadaşlarım.
Of, burada nasıl güzel bir çeşme var. E, bu çeşme aktıkça akıyor arkadaşlar. Aktıkça akıyor. Siz sakin kaldıkça bu, bu çeşme size doğru akmaya devam ediyor. Ne zaman fevrileşiyorsunuz, ne zaman o kişiyle aranıza mesafe koyuyorsunuz, bu çeşme kesiliyor. Ne zaman bu kişiyle iyi geçiniyorsunuz, alttan alıyorsunuz, ses çıkartmıyorsunuz, bu çeşme açılıyor. Yani aslında e, size karşı çok bonkör olan bir insan var ama siz ondan elinizi ayağınızı çektiği zaman o çeşmeyi sonuna kadar kapatan bir insan daha var. E, bu bir kadın. Yani bu kadının üstünde e, maddi manevi olarak e, mal varlığı gözüküyor. E, ve size maddi olarak çok büyük destek. E, işte siz ona bir adım attığınızda o size üç adım geliyor. Ama e, siz ona karşı böyle araya mesafe koyduğunuzda o da çeşmeleri kapatıyor. E, böyle bir durum yaşıyorsunuz. Tabii ki böyle e, maddi olarak beklentileri bir insandan beklememek gerekiyor. E, yani ne varsa kendimizde var. Bizde varsa herkeste var. Bizde yoksa kimsede yok arkadaşlar. E, inanın bu böyle oluyor her zaman. Şimdi son dönemde e, yaşadığınız her şeyin rüyanıza bir yansıması oluyor. Tabii ki bu yoldan çıkarak da hissiyatınızın ne kadar kuvvetli olduğunu görebiliyoruz arkadaşlarım. Yani üç aşağı beş yukarı işte e, sizin rüyanızda gördüğünüz şeylerle alakalı gün geçmeden bir şeyler yaşıyorsunuz. E, ufak da olsa size bir dokunuşu oluyor arkadaşlar. E, ama her zaman böyle sabah kalktığınız zaman hayırlısını dileyin ve rüyalarınızı e, işte e, çeşmeye açın ve suya anlatın. Hayırlı da olsa hayırsız da olsa gördüğünüz rüyalar ilk çeşmeye anlatın. E, onun gibi böyle berrak ve temiz olması için arkadaşlarım. E, yoksa rüyalarınız son derece karışık. Hatta e, şu bir aydan beri de aşırı şekilde bir uyku probleminiz var. E, yani bu uykusuzluğa çözüm kafanızın rahatlaması gerekiyor. Başka çaresi yok. Yani stresten uzak durmanız gerekiyor. Tabii ki onu da diyorum ama ne mümkün. Stresten uzak durmak mümkün değil. Şimdi böyle e, el ele tutuşmuş olan bir çift var. E, bunlar şu anda e, sevgililer. Belki uzun zamandan beri sevgililer. Artık bazı şeylerin böyle ciddiyete dökülmesini bekliyorlar. E, tabii ki ailelere açılacaklar ama e, bir tarafın ailesi maddi e, problemleri var. Yani belki sizin dediğiniz tarihte olmaz ama e, üç ay sonra beş ay sonra tabii ki olabilir. Kimse karşı gelmeyecek. Kimse, kimse karşı çıkmayacak ama maddi olarak e, çok büyük beklenti içine girmemelisiniz. Hani her istediğiniz belki yüzde yüzü olmayabilir. Belki üç beş ay sonra olabilir ama e, bu hani sizin istediğiniz süreçte olmayabilir arkadaşlarım. E, sadece şu anda sizin önünüzde engel olarak e, maddi bir problem çıkıyor. O da e, aileden kaynaklı sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize neler söyleyecek? Vallahi tertemiz bir tabak çıktı arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Tertemiz bir tabağınız var. Vallahi bir erkek karşınıza geçecek ya da bir kadın. Ee, yani bunu karşınızdaki kişi olarak düşünün sevgili erkek kadın takipçilerim. Adını dağlara yazdım, kabul etmedin diyor. Evlilik teklifi ettim, kabul etmedin. Kadın olsun erkek olsun hiç fark etmez. Seni diyor kalbimin en güzel köşesine koydum. Ee, ama sen daha fazlasını istedin. Ama benim senin istediklerinin daha fazlasını verebilmeme imkan yok diyor. Ee, yani aslında karşınızda gerçekten seven birisi var. E, bu kişiden fazlasını beklemek e, birazcık tuhaf olur. E, siz bu kişiden çok fazla beklenti içine girmeden gerçekten bu kişiyi sevip sevmediğinize emin olmanız gerekiyor. Yani gerçekten seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Seviyorsanız zaten ilerlersiniz ama sevmiyorsanız tabii ki daha farklı e, isteklerde bulunabilirsiniz. E, şu anda bir sevgi e, karmaşası yaşadığınız doğrudur. Yani seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? E, bunu bilemiyorsunuz, farkında değilsiniz şu anda. E, yalnız burada hanede e, sizin yaptıklarınıza karşı büyük engel oluşturabilecek olan insanlar var. E, yani siz işte tamam bu iş oldu derken e, o diyor ki hayır şunun da olması gerekiyor. E, ailenin içinde böyle kenetlenmiş insanlar olması gerekirken tam tersi birbirinden bağımsız olan insanlar var. Birbirlerinden e, böyle çok ayrı olan insanlar var. E, aslında birbirlerine çok düşkün olan insanlar değil. Ama herkes birbirine karışıyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlarım. E, ama bu haneden e, çıkmadan e, bu problemler devam edecek. Yani bu haneden ayrılmanız gerekiyor. Ayrılmanız gerekiyor. Bekarsanız evlen, evleneceksinizdir ileride. Ya da iş için bir yere gideceksiniz. Erkekler için tabii ki durum daha farklı. E, ama bu hanenin içinde çok ağır bir göz var arkadaşlar. Bu hanenin içinde var. Ee, İnşallah ki bol bol dua okuyarak bu hanenin içindeki bu ağırlığı atabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.